Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Eski eşi Işıl Sergen koronavirüs tedavisi gören Sadakatsiz dizisinin başrol oyuncusu Burak Sergen'in daha iyi nefes alabilmesi için entübe edildiğini duyurdu. Kanal D'de yayınlanan Sadakatsiz dizisinde başrol oynayan Burak Sergen geçtiğimiz hafta evinde fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Koronavirüse yakalanan ve tedavisine yoğun bakımda devam edilen Sergen entübe edildi. Sergen'in davalık olduğu eski eşi Işıl Sergen ünlü oyuncunun son durumuna dair bilgi verdi. Instagram hesabından paylaşım yapan Işıl Sergen şu ifadeleri kullandı. Hastaneden son aldığımız bilgi doğrultusunda Burak bilinci açıkken kendisinin de bilgilendirilmesi sonucunda daha iyi solunuma ulaşabilmesi adına entübe edilmiştir dedi. Işıl Sergen babasının ardından koronavirüse yakalanan 11 yaşındaki oğlu için de bir istekte bulundu. Sergen, sizlerden büyük ricam haber yaparken oğlumun hassasiyetine önem göstermeniz ve babamızın iyi olacağına dair inancımızda yanımızda olmanızdır ifadelerini kullandı. 11 Nisan Pazartesi günü evinde fenalaşmasının ardından hastaneye kaldırılan usta oyuncu Burak Sergen koronavirüs nedeniyle yoğun bakıma kaldırıldı. Oyuncunun Işıl Sergen ile evliliğinden dünyaya gelen 11 yaşındaki Cansın Sergen de geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandı. Genel sağlık durumu iyi olan Cansın Sergen evinde tedavi görüyor. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Burak Sergen'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça